Evet arkadaşlar, saleplerde çiçek kırma. Çiçek kırma ne işe yarar arkadaşlar? Şu anda e, bu salep hayatını devam ettirmesi için bir bu çiçeklerle tohum üretip e, çok yani milyonlarca tohumu olmasına rağmen bunlardan birkaç tanesinin e, istediği mantarlarla beraber birleşmesi sonucunda e, çimlenip, tabi bu çok uzun bir süre arkadaşlar. yedi yılda bir öyle bir çimlenirse eğer ki çimlendiği seneden sonra yedi yıl sonra böyle bir yetişkin salep haline geliyor. Bu da çok uzun bir süre ama e, tabi salep için bu önemli değil. E, çünkü biz müdahale ediyoruz bunlara. Normal doğasında zaten e, yıllarca bu şekilde çoğalabiliyor. Yumrudan da çoğalabiliyor arkadaşlar. E, bu nedenle salebin iki tane üreme organı var diyebiliriz. Yumrudan ve e, tohumdan. Bu da ne yapıyor? İki kat enerji veriyor ve e, buna da odaklanıyor, yumruya da odaklanıyor. Yani ikisinde yumruyu pek fazla büyütmüyor bazen. Çiçeğe de odaklanıyor ki çiçekten de üreme şansı var çünkü. Biz bunun tarımını yaptığı için, e, yaptığımız için çiçeğiyle üremesine pek e, mantıklı bakmıyoruz. Çünkü biz yumru üretimi yapıyoruz, yumru dikimi yapıyoruz. Bize çiçeği lazım olmadığı için, tarımını yaptığımız için, yıllık söküp diktiğimiz için çiçeğine boşuna enerji vermesini engellemek için çiçekleri bu şekilde olduktan sonra kırıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde kırıp atıyoruz. Yani bu olaya e, çiçek kırma deniyor. Bu şekilde kırıyoruz ve tamamen yumruya odaklanıp e, çift yumru atma olasılığı, e, çift yumru atmasa bile e, normal mevcut olduğu yumruyu e, anaç yumru ölene kadar e, direkt ona odaklanacak arkadaşlar ve onu büyütecek. Bu şekilde çiçeklerini kırıyoruz. Ne kadar böyle e, acımasız bir durum görünse de maalesef arkadaşlar bunun biz tarımını yapıyoruz. Tarımını yaptığımız için de e, mutlak suretle çiçeklerini kıracağız ki biz e, yumrusunu daha ile ire, irileştirsin ve bize yumrusu lazım arkadaşlar. Yani bu olaya çiçek kırma diyoruz. Şimdi ben hasatı ne zaman yapacağım? Ee, kontrol ettim arkadaşlar. Fare bayağı bir, yani şu an belli olmasa bile bunun altında fareler gezmiş arkadaşlar. Bayağı bir talan etmiş. Yani şu salebin şu anda yumrusunu salebin fare koparmış ama şu yeşil değil mi? Yani bu köklerle beraber yeşil şekilde bir şekilde duruyor ama hasat zamanı belli olacak. Hasat zamanında açtığımızda yumru bulamayacağız. Çünkü şuradan e, birkaç tane deneme söktüm arkadaşlar. Fare yumrusunu götürmüş ama gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış gibi duruyor ama işte maalesef gitmiş yumruları. Ee, Bu da demek oluyor ki bilmiyorum, belki de hasadı biraz bu yıl erken alabilirim böyle giderse. Duruma göre bakacağız. Ama e, normalde hasat arkadaşlar, şu anda çiçeğini kırdık. Bunların tamamen kurup, yani şu şekilde kuruyup tamamen kuruduktan sonra, yeşil aksamı kalmadıktan sonra hasat yapmak en doğru hasat arkadaşlar. Yani normalde hasat öyle yapılması lazım ama işte bilmiyorum, fareler yüzünden belki ben bir ay daha önce hasat yapabilirim. Ya da e, şansımıza ne diyerek bırakabilirim de. Şu an tam bir karar vermedim. O yüzden arkadaşlar o zaman onu ilerleki, ilerleyen günlerde tekrar değerlendiririz. Şu anda durum bundan ibaret arkadaşlar. Çiçek kırma olayı bu. Ne kadar acımasız gibi tekrarlıyorum olsa da şu anda çiçek olmadığı için salep tamamıyla yumruya odaklanacak arkadaşlar. Ee, bunu ben geçen yıl tecrübemle size bunu aktarıyorum. Çünkü tecrübe etmediğim bir şeyi kesinlikle aktarmıyorum. Ha, şunu da e, söyleyebilirim arkadaşlar. Çiçekleri kırmadan önce bu kadar açmış olsun. Yani şu mesela kırılmaz bakın. Şu bir serapiyas çiçek açıyor. Gördüğünüz gibi daha açıyor bakın arkadaşlar. Geçen yıl ben bunları kırdım bu şekilde. Taze olduğu için e, gövde çürüdü. Yani yumruları biraz ufak oldu. E, gövde çürüdü. Ama şu şekilde kırdıklarım hiçbir sıkıntı olmadı. Yani çiçek bu kadar açması lazım. Şu şekilde olması lazım. Ondan sonra çiçek kırımı yapılması lazım arkadaşlar. Ee, yoksa e, kar yapıyoruz diye bir anda zarar yapabiliriz. Salebe zarar verebiliriz. Evet, çiçek kırma da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.